Evet.
Şöyle.
Küçük küçük doğranmış tavuk etlerini biraz soteledim.
Hı hı.
Çok az yağla.
Ne var başka?
O, ondan sonra mantar var küçük küçük doğradım.
Mantar görüyorum.
Filizler var galiba.
Ondan sonra soya filizi var.
Evet.
Su- e, bir, birkaç parça zencefil var. Şimdi artık kış, göğüs yumuşatıyor diye hep öneriyor
Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi
uzmanlar.
Tabii tavuk köy tavuğu değil mi?
öksürüğü konuşacağız zaten.
Gezen tavuk. Gezen tavuk, köy tavuğu.
Gezen tavuk. Çok gezgin.
Evet.
Benim gibi gezmeyi çok seviyor.
Harika. <laughs>
<laughs> Gezen tavuk. Aynen dediğiniz gibi.
Hafta sonu biz de paça çorbası içtik. Paça çorbasını sevgili Cevher Hanım hazırlamıştı ve şahane hazırlamıştı.
Oh. Biz paça çorbası yaptık.
Tavsiye ederim.
İlk gün programımızda paça çorbasıyla başladık.
Mükemmel. Paça çok önemli çünkü paçayı bol bol tüketin. Çocuklarınıza şeker yedirmeyin ama çocuklarınıza paça çorbası içirin bol bol. Ve çok da pratik. Düdüklüye koyun. üç saat dört saat düdüklüde bol suyla paçayı haşlayın. Üzerine istediğiniz her türlü baharatı, sarımsağı, sebzeyi koyabilirsiniz. Ben özellikle klasik tarife takılı kalmayın diyorum size. Mesela ben yaparken biraz kimyon, biraz sarımsak, mevsim sebzeleri ne varsa, mesela bu mevsim ne var şimdi?
Hı hı.
Pırasa var.
Pırasa var,
Ha.
Pırasa koyabilirsiniz.
evet.
İlla ki klasik usul olacak değil, havuç atabilirsiniz.
Havuç atabiliriz.
Bunun gibi tatlı patates ya da normal patates az miktarda atabilirsiniz.
Tatlı patates çocuklar için atabiliriz.
Soğan koyabilirsiniz. Mevsim meyvelerinin hepsini, pazı koyabilirsiniz mesela. Niye olmasın? Paça çorbası illa klasik usul olacak diye bir şey yok.
Hmm, pazı.
Ama hafta sonu Cevher Hanım bize bir paça çorbası yapmıştı.
Hem de renklendirmiş olur.
Sağlıklı Yaşıyoruz ekibinden. İçmenizi isterdim.
Güzel.
Bu kadar güzel, bu kadar lezzetli bir çorba olabilir. Paça çok önemli bir çorba. Çocuklarınızın büyümesini destekler, boyunu uzatır, kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda kolajen içerdiği için bütün hastalıklara karşı bağışıklık sistemini destekler. Bizim böyle dik durabilmemizi, az önce o gençler, delikanlılar, güzel kızlar zıpladılar ya, o zıplayabilmelerini kolajene borçlular.
Her yaşta yapın için.
Kolajen hmm. olmadan vücut dik duramaz, eklemler sağlıklı olamaz. Kolajen kaynağı olarak en önemli kaynak paça çorbasıdır. Çocuklarınıza her zaman bol bol paça içirin, uzun uzun kaynatarak içirin ama.
Bol bol paça çorbası.
Evet.
Çocuklarımıza diyoruz da yani elli altmışından sonra asıl bize lazım hanımlar, özellikle size lazım.
Tabii siz de yiyin canım ya. <laughs> Evet.
Bize yani. Hele menopozdaysanız bol bol paça çorbası için.
Sağlıklı, kesinlikle sağlıklı yaşamak isteyen herkes bol bol sakatat tüketmeli, bol bol paça çorbası içmeli. Sakatat olmadan sağlıklı yaşayamazsınız.
Ay oh be, sakatata bir sürü laf ediyorlardı vallahi bak.
Tarih boyunca böyledir. Kesinlikle.
Ha.
Şu kolesterol hikayesini unutun bir kere. Kolesterol hikayesi diye bir şey yok. Kolesterol hastalığı diye bir hastalık yok.
Peki.
Öyle bir şey yok.
Konuşalım, konuşalım ama şu sakatat olayını bir çözelim.
Evet. Çözelim.
Yani bir ara yemeyin dediler, aman dediler, dikkat hastalık hastalık. Şimdi sakatatla ilgili görüntülerimiz var, izleyelim, sonra üzerine tekrar konuşacağız zaten.
Ondan sonra da size zeytinyağı anlatacağım.
Zeytinyağlı yemem amanla beraber hem de.
Sakatat, zeytinyağlı yerim aman.
Yerim ama diyeceğiz ama.
Tamam mı? Zeytin